Öncelikle teşekkür ediyorum sizlere davetinizden dolayı.
Difficulté à m'adapter parce que j'ai déjà joué avec mon équipe.
Bana göre bir zorluk yaşamayacağım burada olduğum süre zarfında. Çünkü milli takımda da aynı şekilde oynayan bir futbolcuyum. Dolayısıyla bir problem yaşayacağım, adaptasyon konusunda bir sıkıntı yaşayacağımı zannetmiyorum. Ben buraya performansımı göstermek için geldim. Zaten öncesinde de hocamızla konuşmuştuk ve onun da benim kalitemi bildiğini düşünüyorum. Söylemiş olduğum gibi Fenerbahçe'ye gelme amacım burada takımıma yardımcı olmak, kalitemi göstermek, liderlik edebilmek ve güçlü karakterimi e, takımın menfaati için kullanabilmek. Dolayısıyla bu performansımı, başarımı burada da sürdürmek istiyorum. Zor olacağını zannetmiyorum çünkü milli takımda Gana'da da dörtlü sistemde oynuyordum. Aynı şekilde Strasbourg'da da bu sistemde oynuyordum. Üçlü veya dörtlü ben e, her formasyonda, her dizilişte oynayacak kaliteye sahip olduğumu düşünüyorum. Üçlü formasyonda oynadığımızda daha çok merkezde oynayan bir futbolcuydum. Burada daha çok oynadım ama dörtlü sistemde oynadığımızda daha çok sol stoper olarak oynamıştım ama sağ stoperde oynayacak olsam benim için bir problem oluşmayacaktır. Evet, elbette ki herkesin bir futbol görüşü vardır. Defans oyuncularına bakış şekli vardır. Ben e, kalitemi saha içerisinde gösterebileceğime inanıyorum. E, son oynadığım maçlara zaten bakacak olursanız çok fazla da hava topu kazanan bir oyuncumu, oyuncu olduğumu da görmüş olacaksınız. Aynı zamanda sizin de ifade ettiğiniz gibi hızlı, süratli bir oyuncuyum ve kademeye hızlı bir şekilde girebile, girebilen bir oyuncuyum. E, dolayısıyla daha dinamik bir oyuncu olduğumu söyleyebilirim. Evet, söylemiş olduğunuz gibi Stephen Appiah daha önce burada oynamıştı ve idol bir oyuncu ve burada idolleşti. E, buraya gelmeden önce Andre Ayew'la da bir e, görüşme fırsatım olmuştu. O da burasıyla alakalı bana çok güzel şeyler söyledi ve benim seçimim konusunda, e, seçmem konusunda, Fenerbahçe'ye gelişim konusunda düşüncelerimi daha da aydınlattı ve e, benim buraya gelişimi kolaylaştırdı onun söyledikleri. Ben de burada bir Ganalı oyuncu olarak fark yaratan bir oyuncu olmak istiyorum Fenerbahçe tarihinde. Evet, şu an itibariyle ligi, Türkiye Süper Ligi'ni çok fazla tanımıyorum. Dolayısıyla hakemler hakkında bir yorum yapmak benim için doğru olmaz ama ben agresif bir oyuncuyum. Topa özellikle agresif olan bir oyuncuyum ve defansif olarak defansif kalitemi göstermekten yanayım her zaman. Bunu ortaya koymaya çalışıyorum ve çok fazla kırmızı kart gören bir futbolcu değilim. Çok fazla faul yapan bir oyuncu değilim. Evet, agresifim ama faul yaptığımda da e, genelde sarı kartla cezalandırılıyorum. Kendi yönümü de bu noktada e, geliştirmem gerekiyor. E, ama ben öyle zannediyorum ki lige en hızlı bir şekilde adapte olacağım maçlar başladığında. Daha önce de ifade ettiğim gibi buraya gelmeden önce çok fazla oyuncuyla konuşma fırsatım oldu. Michy Batshuayi, Ayew ve aynı şekilde Sow, o da buranın idollerinden bir tanesi. Onlarla konuştuktan sonra da gerçekten pozitif şeyler düşündüm. Aynı zamanda Fenerbahçe'nin sunmuş olduğu sportif proje de beni çok fazla mutlu etti. Şampiyonluk isteği, buradaki azim, buradaki istek ve aynı zamanda stadın ambiyansı. E, hatırlarsınız geçen sene oynanan Rennes maçında e, çok büyük bir atmosfer vardı. Çok coşkulu bir atmosfer vardı statta. Bu da benim için etken olan konulardan bir tanesi bir takıma giderken ve bu ambiyans beni çok etkilemişti. Dolayısıyla bu saydığım sebepler benim Fenerbahçe'ye gelmem konusunda etkili oldu.
Her şeyden önce bunun kararını teknik direktör verir. E, bu bahsettiğiniz konuyla alakalı olarak da benim oynamış olduğum bir pozisyon vardı. Bir pozisyonu değiştirip e, farklı bir pozisyona, farklı bir bölgede oynamamı istemişti. Ama ben e, şöyle bir tartışma yaşamıştım. E, kendi kalitemi göstereceğim pozisyon benim asıl oynadığım yerdi. Yani e, stoper pozisyonuydu. Dolayısıyla bu konuda e, bir konuşmamız olmuştu. E, ben merkez pozisyonda da oynadım. E, stoper mevkinin farklı bölgelerinde de oynadım. Ama yine söylüyorum, bana göre en önemli şey burada hocanın sizden istediği. Hoca nerede görev verirse siz de takım için onu yapmak durumundasınız. Golsüz maç kazanmak, gol yemeden maç kazanmak gerçekten çok büyük bir önem taşır bir stoper oyuncusu için. Aynı zamanda takım için de ofansif anlamda gol atmanız gerekiyor maçı kazanabilmeniz için. Ama bu e, defansı sağlayabilmek için de, güçlü bir defans ortaya koyabilmek için de konsantre olmak durumundasınız ve kalenizi iyi savunmak mecburiyetindesiniz. Rakibi engellemeniz gerekiyor. Defansif anlamda güçlü kalmanız gerekiyor ve rakibe en az fırsatı, belki de hiçbir fırsat tanımadan maçı galibiyetle, golsüz bir şekilde tamamlamanız gerekiyor. Bunun için de tabii çalışmak gerek. Ben iyi bir grupta olduğumu düşünüyorum. Takım arkadaşlarım da aynı şekilde. Gerçekten birbiriyle herkes iletişim halinde ve öyle düşünüyorum ki hızlı bir şekilde ben de buradaki ortama adapte olacağım. Seviye olarak, kalite olarak bahsedecek olursak herkes çok sıkı bir şekilde çalışıyor ve herkes birbirinin açığını kapatmak adına birbiri için savaşını sürdürüyor. Dolayısıyla bu çok önemli ve aynı zamanda kaliteli bir ekipte, kaliteli bir takımda olduğumu rahatlıkla söyleyebilirim. Buraya gelmeden önce, e, uçuştan önce otuz dakikalık bölümünü izlemiştim Kızıl Yıldız maçının. Evet, en iyi ilk yarı değildi belki de Fenerbahçe için ama bana göre zamanla çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü buradaki yeni gelen oyuncular da birbirlerini daha iyi tanıyacak ve o adaptasyon sürecinde gal-, o adaptasyon süreciyle beraber galibiyetlerle çok daha iyi bir şekilde birbirimizi tanıyarak, birbirimizi anlayarak mutlu olacağımızı, güzel neticeler alacağımızı düşünüyorum.